Herkese merhaba. Hayat Bilgisi Doğada Hayat ünitemizden geri dönüşüm konumuzla devam edeceğiz bugün. Evet, bakalım geri dönüşüm nedir? Ne işe yarar? Hangi malzemeleri geri dönüştürebiliriz? Bakalım hep birlikte. İnsanlar her gün boşalan, kırılan, eskiyen, bozulan ve artık istenmeyen her şeyi çöpe atarlar. Bu yüzden dünyadaki çöp miktarı her geçen gün artmaktadır. Ve ne yapabiliriz bunlar için? Evet, nerelerde çöp oluşur bakalım. Evlerde, okullarda, iş yerlerinde, fabrikalarda, çiftliklerde, inşaat alanlarında, parklarda, piknik yerlerinde, alışveriş yerlerinde ve sokaklarda çöpler oluşur. Bu kadar çöp oluşursa ne olur? Çevremiz kirlenir, sularımız kirlenir, toprağımız kirlenir, daha çok ağaç kesilir, doğal kaynaklar çabuk tükenir, hayvanlar zarar görür, daha fazla enerjiye ihtiyaç duyulur. Çöp depolama alanları çabuk dolar, dünyamızın yaşam süresi kısalır. Peki geri dönüşüm ne demektir? Çöpümüze attığımız bazı atıklar yeni şeylere dönüştürülebilir ve yeniden kullanılabilir. Buna geri dönüşüm denir. Bakın resimde ne diyorlar çöpler? Biz çöp değiliz diyorlar. Evet, bunlar neden çöp değiliz diyor? Bizleri tekrar geri dönüşüme atarak bizleri tekrardan üretime sunabilirsiniz diyorlar bazı işlemlerden geçtikten sonra. Acaba nelermiş bunlar, bir bakalım. Geri dönüşüm atıkları nelerdir? Kağıt atıklar, plastik atıklar, cam atıklar ve metal atıklar. Şimdi biz bunları ayrı ayrı işleyeceğiz. İlk olarak kağıt atıklarla başlayalım. Kağıt, karton, gazete, dergi, kutu, meyve suyu kutuları, yumurta kutuları, kullanılmış defter ve kitaplar ve benzeri, yani kağıttan, kartondan yapılmış her şey kağıt atıklar içerisine giriyor. Plastik atıklara bakalım. Naylon poşetler, plastik su şişeleri, şampuan kutuları, sıvı sabun kutuları, süt ve ayran kutuları, yoğurt kapları, ambalajlar, ketçap ve mayonez kutuları, plastik ev gereçleri. Bunlar da hep neyden yapılmıştır? Plastikten yapılmıştır. Plastik atık içerisine giriyor bunlar. Camlara bakalım. Camlar bildiğimiz gibi kırılabilir malzemeler. Cam içecek şişeleri, konserve kutuları, cam yağ şişeleri, parfüm şişeleri, cam kavanozlar. Bunlar da hep neyden yapılmıştır? Camdan yapılmıştır.
Bir de metal atıklara bakalım. Metal içecek kutuları, konserve ve salça kutuları, metal boya kovaları, deodorant, oda parfümü kutuları, çeşitli amaçlı metal kutular. Bunlar da hep metalden yapılmıştır, değil mi? Evet, şimdi toplanan bu geri dönüşülebilen atıklar nasıl dönüşür bir bakalım. Evet, mesela kağıtları topladık. Kağıtlar nasıl dönüşüyormuş bakalım. Kağıtları geri dönüşüm kutusuna atıyoruz. Sonra tırlar geliyor, onları topluyorlar ve kağıtları böyle önce beyazlatıyorlar, yıkıyorlar ve onları rulo haline getiriyorlar. Bembeyaz yeni bir kağıt oluyor. Sonradan tekrardan bizlere, marketlere sunuluyor ve bizler de onları satın alabiliyoruz. Mesela gazete sayfası olabiliyor ya da bir defter, bir kitap olabilir, sayfası olabilir. Bizlere tekrardan sunuluyor. Bizler de kullanabiliyoruz. Plastiklere bakalım. Bakın kullanılmış plastikleri mesela yine bir geri dönüşüm kutusundan plastikleri türlerine göre ayırıyorlar. Onlar da kendi arasında türleri ayırıyor. Sonra ne yapıyorlar bu plastikleri? Parçalıyorlar. Evet, parçaladıktan sonra bunları bir makinenin içerisinde iyice öğütüyorlar ve onları böyle kalıplara döküyorlar plastikleri. Sonra bunlardan çeşitli malzemeler yapıyorlar. Tekrardan bazı plastik şişeler yapıyorlar ve bunları tekrar üretime sunuyorlar. Metal geri dönüşüm nasıl yapılıyor bakalım. Yine metaller geri dönüşüm kutusuna atılıyor. Atılan metaller geri dönüşümden toplanıyor ve bunlardan mıknatısla ayrılıyor. Mıknatısla ayrıldıktan sonra bunları presliyorlar. Yani böyle bir hepsini birleştirip bir kalıp yapıyorlar. Parçalayıp ufalıyorlar bunları. Ondan sonra eriyik hale getiriyorlar. Eritiyorlar ve erittikten sonra tekrar presleyip bunu da böyle çeşitli ürünler şeklinde işliyorlar. Konserve kutuları gibi tekrardan ürünler yapıp yine bize geliyor. Bakın kullandığımız ürünler bir sürü aşamalardan geçiyor ve sonra tekrardan bizlere gelip tekrar kullanıyoruz. Yani aslında ekonomiye de çok ciddi bir katkısı oluyor bunun. Cam mesela, cam kavanozlar. Bakın cam kavanozları yine geri dönüşüme attığımız zaman bu camlar da çocuklar geri dönüşüme gönderilen yerde renklerine göre ayrılıyorlar. Bunlar da birçok işlemden geçiriliyor. Onları eritiyorlar ısıyla ve daha sonra tekrardan böyle cam kavanozlar üretip yine bizlere sunuyorlar. Hatta çok ilginçtir ki size şimdi göstereceğim. Bakın sizlerin çocukların çok sevdiği misketler var değil mi? Bunlar neyden yapılıyor biliyor musunuz? Geri dönüştürülmüş camlardan yapılıyor. Hiç biliyor muydunuz? Evet, misketler geri dönüştürülmüş camlardan yapılıyor. Bakın yukarıda bir deniz şortu var. Bu da %100 geri dönüşmüş bir pet şişesinden yapılmış. Evet, bir pet şişesinden deniz şortu yapılmış. Bakın nasıl görüyorsunuz değil mi? Üretime tekrardan yeni gibi sunuluyor yani o kadar işlemden geçip tekrardan yepyeni ürün sunuluyor. Evet, sonuç olarak ne yapabiliriz? Kullanıcı geri kazandırabilir atıkları ayırıyor. Değil mi? Sonra belediye ayrı ayrı topluyor. Plastikleri ayrı, kağıtları ayrı, metalleri ayrı, camları ayrı topluyor. Ve endüstri değerlendiriyor onu. Ne yapıyor mesela? Camlardan kavanoz yapıyor, metalden yeni metal kutular yapıyor, plastikten çeşitli plastik kutular yapabiliyor, kağıtlar değerlendiriliyor, gazete, kitap, dergi olabiliyor ve ne oluyor? Ekonomiye geri kazandırılan yeni bir malzeme üretmiş oluyorlar. Bu sayede ekonomimiz de canlanıyor. Evet, yaşanabilir bir dünya için tüm atıklarımızı geri dönüşüm kutusuna atmalıyız. Bizler bu konuda bilinçli olursak ve bizden sonraki kuşaklara da bunu aktarırsak eğer sağlıklı bir çevrede hep birlikte yaşarız. Bakın güzel bir sözle bitirelim. Geleceğimizi çöpe atmayınız. Bizi geri kazanınız. Evet, bunları geri kazanırsak biz de dünyayı kazanırız.